Merhaba arkadaşlar. Şimdi size BIP'ten nasıl hızlı hızlı mesaj göndermeyi yaptığımı göstereceğim. Normalde BIP en son güncellemesiyle mesaj gönderme süresini 1 saniye falan çıkardı. 1 saniyede bir mesaj, yani çok yavaş gönderebiliyorsun. Yani otomatik tıklamayı da yapamıyorsun. Şimdi bir kişi seçelim. Tabi mesaj gönderme amacımız BIP yıldızları. Mesela ben şu an kaç mesajdayım? Basalım. Şu an ben 408. mesajdayım. 1200 mesaj attım mı günlük 2 GB gelecek. Hemen bir kişi seçelim. Buradan mesaj yazın kısmı var altta. Basalım. Sol tarafta, burada bak, sol tarafta emoji işareti var. Ona basın. Daha sonra aynı yerde dosya gibi bir işaret çıkıyor. Oraya basın. Çıkartma yani. Buradan üstüne tıklayın ve gönderme işareti geliyor. Basın. Bunu hızlı hızlı yaptığınız zaman bakın, hızlı hızlı mesaj göndermiş oluyor. Çok seri şekilde göndermiş oluyor. Şimdi bu bazılarında hızlı göndermiyor. Mesela buna bastığın zaman, gönder dediğin zaman gönder işareti çıkıyor her seferinde. O yüzden onu ayarlamamız lazım. Onu ayarlamak için de sağ alttan profil diyoruz. Buradan ayarlar diyoruz. Buradan sohbet ayarları. En altta sohbet ayarlarında en altta çıkartma caps ön izleme var. Onu kapatın. Çıkartma caps ön izleme, onu kapatın ve tekrar mesajlar ve sohbetlere gelin ve tekrar buradan çıkartmalara gelin. Çıkartmadan hızlı hızlı mesaj gönderebilirsiniz. Çok seri. Yani bir dakikada 200-300 mesaj atabilirsin çok rahat. Çok hızlı gönderiyor. Normal yazı göndermekten daha hızlı. Böyle böyle 1200 mesaja ulaşırsanız günlük 2 GB alabilirsiniz.